Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bilgisayardan programsız şekilde ücretsiz, hiçbir ücret ödemeden nasıl ekran kaydı alacağınızı, nasıl video çekebileceğinizi göstereceğim. Hiçbir programa gerek yok arkadaşlar. Tüm bilgisayarlarda çalışıyor. Arkadaşlar öncelikle şurada arkadaşlar şöyle bir Windows tuşu var. Buna basılı tutuyorsunuz ve G'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada böyle bir şey çıkıyor. Şuradan arkadaşlar şu gösterdiğim şeye basacağız. Çünkü arkadaşlar neden ben şöyle telefonla ya da işte kamerayla çekiyoruz? Çünkü arkadaşlar bunu eğer böyle kayıt alarak çekerseniz şuradaki şeyler gözükmüyor. Tabi bu videonuz için daha iyi. Ama arkadaşlar böyle çekerseniz yani tanıtım videosu çekemezsiniz kısacası arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu masa üstünde bu arada çalışmıyor. Yani bir oyun ya da böyle YouTube'dan bir video açmanız lazım kayıt için. Arkadaşlar şuna basıyorsunuz ve buraya bastığınızda kayıt başlıyor arkadaşlar. Bakın şu an kayıt başladı ama bu hep videoda gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi hatta size istiyorsanız şöyle gösterelim. Oyun klibi kaydedildi diyor. Sonra arkadaşlar bu sayfayı alta da kapatabilirsiniz. Hemen alıyoruz alta. Sonra bu bilgisayara geliyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada işte videolara açıyoruz. Sonra burada yakalananlar var. Burayı açıyoruz arkadaşlar. Son videomuz burada. Gördüğünüz gibi bu hemen buradan böyle açıyorsunuz. Ve evet açıldı arkadaşlar. Neyse videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle bilgi videosu gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.